Çocuk genellikle elini gözüne götürüyor, kaşıyor, kızarıyor, güneşe bakmakta zorluk çekiyor. Bunlar da alerjik şikayetlerin ön belirtileri. Genellikle alerjik yapısı yoğun olan bebeklerde ve çocuklarda çok sık görülmekle beraber hiçbir alerjik şikayeti olmayan çocuklarda da bu şikayetleri görürüz. Daha çok açık tenli, açık göz rengine sahip bebek ve çocuklarda çok olmakla beraber normal pigmenti olan, yani irisi koyu olan kahverengi gözlerde de çok görüyoruz. Burada genellikle tedbirler çok önemli alerjik konjonktivitlerde. İşte alerjik ortama girmemesi, evde fazla bir halı, perde gibi fazla bir malzemelerin bulunmaması, az eşyalı ortamda. Eğer herhangi bir hayvana yanına gittiğinde gözü daha kızarıyorsa, bu evcil hayvanlardan bahsediyorum, onlardan uzaklaştırılması.